Mızrak çuvala sığmıyor artık. Sakladığınız gerçekleri gençler bir bir önünüze seriyor diye panikliyorsunuz değil mi? Artık din adı altında sömüremeyeceksiniz bu toplumu. Cahil takımını yönettiğiniz gibi bu toplumun erdemli ve bilge gençlerini yönetemeyeceksiniz. Gençler sizin sonunuzu getiriyor. 30 yıl sonra daha da iyi günler göreceğiz. Zira bu cühela takım artık ölmüş ve yok olmuş olacak. Öte yandan İmam Hatip'e gönderdiğiniz çocuklarınız ateist veya deist olarak yaşamına devam edecek. Sömürü dönemi tarikat şeyhlerinin ölümü ile daha da zor zamanlar yaşıyor. Geride kalanlar şehzadelerin taht kavgası gibi kavgaya tutuştu. Oturdukları tahtlar kendilerini cehenneme yuvarlayacak. Biz de müreffeh bir dünya kurmak için kollarımızı sıvadık. Cehenneme çevirdiğiniz dünyayı yeniden imar edeceğiz. Saltanatınız yerle bir olurken biz de yaslanarak sizlerin yok oluşunu seyredeceğiz. Az kaldı, az kaldı. Müreffeh günlerin, aydınlık günlerin gelmesine az kaldı.